İsrail'in Filistin topraklarında Müslümanlara yaptığı zulme dikkat çekmek amacıyla Anadolu Gençlik Derneği Bölge Sorumlusu Mesut Turan tarafından basın açıklaması yapıldı. Turan, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü kesintisiz zulme karşı kesintisiz direnişle gelecek diye konuştu. Anadolu Gençlik Derneği Başkanı Mesut Turan, İsrail'in Filistin topraklarında yaptığı zulme, Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya saldırılarına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü kesintisiz zulme karşı kesintisiz direnişle gelecek.
Turan, terör rejimi sistemli bir şekilde Mescid-i Aksa'yı ve Filistin topraklarını işgal etmeye devam etmektedir diyerek bu cesareti tepkisizliğimizden alıyorlar diye konuştu.
Siyonist terör rejimi sistemli bir şekilde hem Müslüman kanı dökmeye hem de adım adım Mescid-i Aksa'yı ve Filistin topraklarını işgal etmeye devam etmektedir. Mescid-i Aksa'ya saldırı ümmetin değerlerine açık bir meydan okumadır. Bu cesareti sessizliğimizden, tepkisizliğimizden alıyorlar.
Turan, Filistin için seferberlik çağrısında bulundu.
Filistin bütün İslam dünyasıdır, bütün insanlıktır. Bu bir seferberlik çağrısıdır. Taşların bağlanıp köpeklerin serbest bırakıldığı mevcut küresel düzenin efendilerine karşı bütün İslam şehirleri bir direniş merkezi olmalıdır.